Zeynep Dündar'la üç altı dokuz Varlık Sırrı eğitiminden yeni çıktınız.
Evet.
Neler hissediyorsunuz? Duygu ve düşünceleriniz nelerdir? Alabilir miyiz?
Ee, Zeynep Hanım'la yaklaşık bir buçuk senedir tanışıyorum zaten. Ee, ondan aldığım eğitimlerden çok memnunum. Ee, o yüzden de çok e, heyecanlı olarak onun bu eğitimini bekliyordum. Ee, gerçekten herkese tavsiye ediyorum. Muhteşem bir eğitim. Ee, farkındalığımızı daha farklı bir seviyeye taşımaktadır bu eğitim. Ee, bu dünyada var olduğumu hissediyorum.
İyi ki varsınız.
Teşekkür ederim. Siz de iyi ki varsınız. Ee, muhteşem bir eğitim gerçekten. Ee, her şey için teşekkür ederim Zeynep Hanım'a.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok mutluyum onu onunla tanıştığım için gerçekten çok mutluyum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz size. İyi ki varsınız. Sağ olun.
Teşekkürler.
Zeynep Dündar'la üç altı dokuz Varlık Sırrı eğitiminden yeni çıktınız.
Evet.
Ne hissediyorsunuz?
Çok muhteşem bir eğitimdi. Hepimiz böyle büyük bir coşkuyla çok güzel vakit geçirdik. Varlığımızı şükranlandırdık. Çok güzeldi her şey. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
<laughs> Sağ olun.
üç altı dokuz Varlık Sırrı eğitiminden yeni çıktınız. Taze taze. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle gerçekten çok mutluyum burada olduğum için. Zeynep Hoca ile üç yıldır çok muazzam bir yolculuk içerisindeyiz. Yani şu anda burada olmanın heyecanını anlatamıyorum. üç altı e, varlık sırrını, üç altı dokuz varlık sırrı e, benim hayatımda da çok büyük güzel, çok güzel katkıları oldu. İyi ki buradayım. İyi ki Zeynep Hocam hocam olmuş. Onu çok seviyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. üç altı dokuz Varlık Sırrı eğitiminden yeni çıktık. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz? Nasıl hissediyorsunuz?
Ee, öncelikle burada olmak gerçekten muhteşem bir duygu. Zeynep Hocam'ın tüm eğitimlerini almış olmama rağmen buradaki gördüklerim gerçekten muhteşemdi. Ben bir öğretmenim. Ee, Zeynep Hanım'ın üç altı dokuz varlık sırrı bilgilerini öğrencilerime uyguluyorum. Ve sekiz dokuz yaş grubunda muhteşem sonuçlar aldım. Hem öz değerleri yükseldi hem başarıları yükseldi. Bu anlamda çok kıymetli bir eğitim olduğunu düşünüyorum bu üç altı dokuz varlık sırrının.
üç altı dokuz Varlık Sırrı eğitiminden henüz çıktınız. Nasıl hissediyorsunuz? Duygu durumları nasıl?
Muazzam hissediyorum. Çok güzel bir eğitimdi. Bende müthiş açılımlara e, vesile oldu. Müthiş bir organizasyon, çok özenli bir hazırlık, çok titiz ve kaliteli bir e, hazırlık, sunum. Hayran oldum. İyi ki katıldım. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyorum.
İyi ki varsınız.
Sağ olun. Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Teşekkürler. üç altı dokuz Varlık Sırrı eğitiminden yeni çıktınız.
Ne hissediyorsunuz? Nasıl hissediyorsunuz?
Yani şu an ayaklarım yere basmıyor sanki. Ee, kendimizi açtık böyle e, ruhen yüceldik, yükseldik. Ee, biz deprem bölgesinden geldik. Aslında biraz yaralıydık, ruhlarımız yaralıydı. Şu an iyileştiğimi hissediyorum. Öğretmenim, yani öğrencilerime bakış açım değişti. Ee, onlarla nasıl ilgileneceğimi, neyi nasıl anlatacağımı şimdi daha iyi görüyorum. Çok mutluyum burada olmaktan. Harika bir duygu.
Çok teşekkürler katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz.